hadi vur Mehmet'im vur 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 Mehmet'im vur Mehmet'im şehitler için vur Mehmet'im ölüm değil ona elem keder bir tek Rabbine secde eder benim askerimdir adı Mehmet çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın torunu dedesi gibi o da bozar oyunu merhametli değil ama ihanet edenin elde kurutur soyunu hain vurur kalleşçe biz yaraları sararız kardeşçe akrep kobra ya da ejder yanımda dolu bak kardeşler şu hıh burada Fark etmez daha tepedere 40 kişi yeteriz sahillere Can veririz vatana yüz bin kere